Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emek İşleyen PS'imize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar. En son bölümlerde arkadaşlar gladyatör canavar karışımı bir yaratıkla savaşıp arkadaşlar ardından büyücü bir boss'la savaşmıştık arkadaşlar. Yani büyücü boss dedim yani tam olarak ne yani rahibe benzetmiştim arkadaşlar. Öyle büyücü boss'la savaşmıştık. İkisinde aslında kolay bir şey değil. Yenmiştik arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte son bölüm oynayacağız arkadaşlar. Bu şu an solda görüyorsunuz %89 arkadaşlar herhalde. Daha hikaye yani bunu bitirdiğimizde mi bilmiyorum ya da ekstra bölümler falan mı açılacak arkadaşlar. Hani Stick War Legacy olduğu gibi bonus bölümler falan mı açılacak bilmiyorum ama bilmiyorum arkadaşlar. Umarım bu son level'dır arkadaşlar yani. Umarım son oynarız ve ondan önce abi ben bir mağazaya gitmek istiyorum. İksirlerimi falan bir yenilemek istiyorum arkadaşlar. Ben size like, video like, abone olmayı unutmayın. Bundan sonra da arkadaşlar yine bir Stick War 3 videosu gelecek çünkü bir tane daha bir özellik var bildiğiniz üzere. Onu göstereceğim. Tabii gösterebilirsiniz. Bunu tam anlamadım ama göstermeye çalışacağım yani arkadaşlar. Şimdi şöyle bir iksir alalım arkadaşlar, tamam mı? Hatta abi hatta ve hatta şöyle iki tane geliştirmelerden. Aynen öyle. Ha zaten şeyimiz fulldü ya, kılıcımız. Kılıcımızı birinize fulllemiştik arkadaşlar. Yani olabilecek en üst seviyeye getirmiştik. Aa zırhımızı da fullledik. Abi o zaman bunu satalım arkadaşlar ve en son arkadaşlar şöyle bir şey almıştık. Ürkütücü sürüngen diye arkadaşlar. Bonus level'dan almıştık herhalde bunu. Bonus level'dı değil mi? Onlara bonus seviyeden almıştık arkadaşlar. Yanımızda bir örümcek spamlatıyor arkadaşlar. Ekstradan özellikler falan veriyor arkadaşlar. Aşama 4 ve 5'e girelim arkadaşlar. Son görünen yani son gibi görünüyor. Bakalım arkadaşlar şimdi bizim adam geldi. Aa biz de yukarıdan düştük. Yani şurada çok belli değil mi derken. Aa yo. Yaz gizli alan vardır dedim ama arkadaşlar gizli alan yokmuş. Çünkü oradan adam oradan içinden geldi ya. Dedim burada gizli alan vardır ama yok. Oyun beni şaşırttı. Taht odası bu tarafta olmalı. Hadi acele edelim. Tamam aga. Da abi ay haritasını çalacağız ve kaptana teslim edeceğiz. Tamam abi. Kaptan dedi de herhalde bizim kaptan ya. Hani bu kadın vardı ya. Kaptan üstte bizi bekliyor. Abi tamam. Şurada kıramıyoruz değil mi? Abi burası bizim kale herhalde. Saray. Kale. Şato. Çünkü burada yabancı gelmedi açıkçası. Şuradan bir yere atlayabiliyor mu? Yok, atlayamıyorum acı. Arkadaş ilerleyelim örümceğimizle birlikte, elemanımızla birlikte. Evet. Ne oluyor abi? Allah şundan üstten düşer mi ya? Ha yok, üstten düşmüyor. Allah. Örümcek. Vuramıyorum. Niye vuramıyorum bu örümceği? O da bana vurmuyor tabii ki. Ben de sana kalenin boş olduğunu nereden bildiğimizi söyleyecektim. Nereden biliyorsun abi?
Yani bu benim oğlumun örümceği. Aa. O zaman bu evcil. Rahipler bilirsin ya. Ha, biliyorum aga, aynen. Öyle büyüler falan yapan elemanlar. Hadi devam edelim. Aa, bu örümcek bizden. Bak bir tane iki tane örümceğimiz oldu ha. Efsane. Aha. Şu herhalde gezegenlerin hizasına açılan portal arkadaşlar. Uzaya açılan portal, boşluğa açılan portal, öyle söyleyeyim. Ve aha. Ay haritasını sandı. Burası çok sessiz. Harbiden biraz da şüpheci geldi yani. Ne olacak bilmiyorum. Hadi bu işi bitirelim. Hadi abi ay haritasını alalım. Aldım mı? Vallahi aldım arkadaşlar. Haritasını aldım ve alamamışım da. Ah evet, haklısın. Niye alamıyorum? Neredeyse unutuyordum. Neye unutuyordum? Ay haritasına bu şekilde dokunamazsın. Aa tabii. Önemli, kutsal mı diyeyim artık, öyle bir şey. İzin ver ben taşıyayım. Kanka sen niye taşıyorsun? Bak vallahi senden de biraz şüphelenmeye başladım ha. Hadi üstümüze geri dönelim. Yani umarım bu adam da sonradan bize bir kötülük yapmaz. Aynı kain büyücüde olduğu gibi. Allah. Allah vurabiliyor mu? Vurabiliyor mu? Ağzına ağzına vuramıyorum. Bize biraz zaman kazandır. Kanka savaş demek istiyorsun yani, beni takip etmesine izin verme. Tamam aga. Ben bunu yenerim bu arada ha. Çok güçlüyüm ha. Gel bakayım sen. Oo, bizim adam kaçıyor, çok iyi. Oğlum vuramıyor mu ki ben bu adama? Ha vurabiliyorum ha. Bittin oğlum sen. Şimdi eksi bir eksi bir vuruyor ama birazdan kalkan da kırılır. Aa yo, asaya da vuramıyorum. Vay adapsız. Önce mi tek attı? Lan sen kimsin? Vuramıyorum ben bu adama. Beni eğlendiriyorsun. Valla ölmüyor adam. Ait olduğun yere geri dön. Aa öyle bir şey yok. O bir kere oldu kanka. Allah hayır hayır. Bu beni çekiyor. İstemiyorum ben, hayır. Abi hayır istemiyorum. Abi girmem mi gerekiyordu acaba, bilmiyorum ki. Ne oldu abi, bize adam gene içine git çekti, bir şey oldu, ben anlayamadım abi. Bu nedir ya? Vallahi arkadaşlar ne oldu abi? Baya heyecanlı ya abi vallahi. Bizim adam kaçabildi mi acaba? Allah evet, siyah ekran. Aynı süreçte yani o anda başka bir yerde gösterecek herhalde bize. Aynı süreçte aha bizim elemanla şu kadın kaptan. Öyleyse diyorsun ki kralınızın yozlaşmış bir kopyası başka bir zamanda beni öldürdü. Öldürdüğünü. Ha bunu adam öldürmüştü ya, adam öldürmüştü evet. Ve zamanda ve diğer boyutlar arasında hareket ettiğini söylüyorsun. Ha bu adam öldürmüş, diğer boyuta geçecek. Abi bu adam ölse bile biri diğer boyutta tekrar canlı hale oluyor. Geçmiş zamanda yolculuk gibi bir şey, öyle düşün. Eğer daha önce neler yapabileceğinizi göstermeseydin ya da min dedi, o göremedim. Tamamen aklınızı kaçırdığınızı düşünürdüm. Ha.
Aslında çoğu gizemli büyücünün inandığı gibi farklı bir boyut değil. Allah Allah. Bu başka bir göksel cisim. Göksel. Ayımız senin evin. Ayımız. Aa, bu adam uzaylı mı yoksa? Tabii ki. Bana atalarımızı anlattığı bir efsaneyi hatırlatıyor. Allah Allah. Abi arkadaşlar bayağı hikaye yani. Vallahi yani gökten gelen bir ziyaretçi hakkında yani ilginçleşiyor, heyecanlaşıyor, heyecanlı bir hale alıyor ve evet konuşamadım. Bu ne abi? Nesiller önce halkımıza gelen bir hayaletle ilgiliydi. Hayalet. Oo abi bu nasıl bir şey be? Evet. Umbrea hayaleti. Yani şu sağdaki eleman, morlu eleman diyor herhalde. Aydan bir ziyaretçi. Evet. Hayaletin bir yüzü yoktu. Bir yüzü yoktu. Ya da vücudu. Atalarımız onun yeteneklerine hayran kaldılar. Abi portal açıyor. Değişik bir kırmızı gözlü değişik bir şeye benziyor. Havadan yaratılan spiral patlamalar kullanarak anında hareket edebiliyordu. Abi hikaye çok gizemli yerlere gidiyor bu arada. Evet. Oo. Bir keresinde uçan bir makine inşa etmek için yardımlarını istedi. Onu bulutlara götürebilecek bir evet, makine. Onu bulutlarına götürecek. Evet, o yani yazılı yavaş yavaş yazdığı için sanki o heceliyor gibi gözüküyor ama yazıyı yazmasını beklediğim için. Evet abi burada portal mı açıyor? Ne yapıyor? Hayalet nihayet uçan makinesiyle döndüğünde onlara kutsal bir eser hediye etti. O da ay haritası mı acaba? Galiba ay haritası o. Abi hikaye şimdi belli oluyor galiba. Bekle bir dakika. Yüzü olmayan bir hayaletin onlara bir eser verdiğini mi söyledin? Abi o ay haritası oradan sıkıntı oluyor herhalde. O ilk baş herhalde. Peki onunla ne yaptılar? Bilmiyorum. Belki de sadece bir efsanedir. Ah bence o efsane değil kanka. O gerçek bence. Efsane sonrasına neden bahsediyor? Hayalet sonrasında insanlardan kimsenin bulamayacağı bir yere saklamalarını istedi. Abi bunlar neler neler söylüyor. Anlatılanlara göre eser koca çölün kalbine götürüldüğüne inanılıyor. Oo koca çöl. Şimdi çöle mi gideceğiz abi? Evet, sonra gerçekten orada mı? Evet, onun da doğruluğunu tabi ispatlamak lazım. Hiç kimse o çölün derinliklerinden geri dönemedi. Gidenler dönememiş arkadaşlar. Efsane gerçek mi yalan mı hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Nereden biliyorsun? Kardeşim nereden biliyorsun öğrenemeyeceğimizi? Belki öğreneceğiz. Nereye gidiyorsun? Beni burada bekle. Yakında geri döneceğim. Dedi arkadaşlar ve evet yetenek ağacı herhalde. Bu bizim yetenek ağacı bildiğimiz. Onun ağzı açıldı arkadaşlar ve oho.
Vay anam, bu ne? Soldaki şu ne arkadaşlar, bakın. Bu öyle yapabiliyoruz. Silah mı değiştirdim? Bu ne abi? Yok, bir şey yapamıyorum. Şu soldaki şey ne acaba arkadaşlar? Şöyle envantere... Bu ne? Abo, her yeri may haritası olmuş arkadaşlar. 1'de 1, 2'de 3, 1'de 6, 1'de 1. Allah'ım. Abi her yerim ay haritası. Her yerim ay haritası şu anda. Allah. Korktum. Dostum. Kötü haber, ne oldu abi? Kral ekibimizi pusuya düşürdü. Abi bizi işte o anda aynı zaman dedi ya, şimdi bizi bulmaya çalışacak. Tüm ay haritalarıyla birlikte buradan uzaklaşman gerekiyor. Abi tüm haritaları bizimle. Şu ne iş arkadaşlar ya valla. Her an attığımızda bir silah bir etki veriyor. O halde acele etmem gerek. Abi gidelim. Nereden kaçıyoruz? Çıkış bu tarafta. Sağ mı sol mu? Hemen gel. Gitmeliyiz. Gidelim abi. Zaman gezgininin kıyafetine ihtiyacım var. Hemen şu an. Zaman gezgini. Ha, zaman gezgini astronot gibi olan kıyafet diyor herhalde. Üzgünüm ama onun için yeterli zamanımız yok. Açıklama yapmaya yetecek zamanımız yok. Sadece güven bana. Ve ben dönene kadar kralı oyala. Abu arkadaşlar bayağı efsaneleşti oyun. Sağdan gidebiliyor mu abi? Ha. Zamanımız yok diye beni strese sokuyor. Böyle zaman sınırı olan oyunda beni strese sokuyor her zaman. Süper yeteneğini bir kullanmak için atak basılı tut. Enerji patlaması. Ne yapıyorum abi? Hop. Bir şey oluyor mu? Oo. Ben bunu bilmiyordum. Aa, bu şey farelerde de sağ üstlerinde oluyordu böyle. Peki diğeri ne işe yarıyor abi? Bu özellik ne işe yarıyor? Aa, bu yıldırım çaktırıyor. Tamam ya. Keşke kullanmasaydım. Bu arada keşke kullanmasaydım. Allah! Yandım. Bu enerji havuzuna dokunmak süper yeteneğimi anında şarj ediyor. Tamam abi. Tamam, hemen devam edelim arkadaşlar. Hop. Şu basılı tutalım. Hop. Çok güzel. Oho. Bayağı yıktı abi. Hemen şurada da bir aktif hale getirelim. Devam abi. Orada altın bıraktık ama altında hiçbir işimiz yok yani. Allah! Burada ne yapacağım? Yanında gök gürültüsü dalgasını da kullanarak bu bariyeri kısa süreli devre dışı bırakabilirsin. Nasıl bir şey abi? Hop. Kullanayım. Ha, daha demin kullandığımız, pardon. Ha, bariyeri iptal ettik. Keşke canımız gitmeden yapaydık. Abi bu anahtarlar. Abu abu. Oğlum bak döverim seni. Bu ne tipe bak. Allah'ın tipsi. Aa, içinde başka bir adam var. Kanka ben seni özel yeteneğimle içinden geçerim gibi. Bu arada ben bu adamla hiç uğraşmayayım ya.
Bir şeyler yapıyor, sektiriyor. Ben bu adamdan kaçayım arkadaşlar. Çünkü zamanımız yok diyor. Aa şu ne? Şuradaki soru işaretini okuyayım. Allah. Kalkan oldu abi. Belki de bu mantarları şaşırtabilmek için onların görüş açısından çıkana kadar beklemeliyim. He. Dur abi. Görüş açısından çıkmalıyım dedi. Her türlü bu arada. Ya ben bununla uğraşmak istemiyorum ama. Oo, öldürürüm ya, tamam. Allah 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 Allah. Hop öldü sayılır. Hop çok güzel. Tamam, kurbağaların taktiği görüş açısından çıkmakmış. Devam edelim arkadaşlar. Abi nasıl gideceğim? Heh, şurada çok güzel açtık. Bir de altın anahtar varmış. Adamı öldürmek gerekiyormuş. Abi hiçbir yerde iksir yok. Acaba ne yapacağım yani? Şöyle hemen süper gücümüzü kullanalım. Hop. Bum. Güzel. İksir olaydı mı iyiydi. Neyse diriltiriz gerçi adamımızı yani. Karakteri tekrar diriltiriz çünkü diriltiriz. Şeyimiz var. Aa bu düşman mı? Ha bu sektiriyor. Bu düşman değil ya. Dost gibi bir şey. Tamam bu geri kalanı ben yaparım kanka. Tamam. Farklı bir süper yetenek seçmek için simgeye dokun kanka, biliyorum. Hop, ah be abi ne yaptım ha? Tamam doğru özellik. Biraz normal özelliği kullandı sandım. Aa, bu ne abi? Vura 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 onu kırabiliyor muyum? Yok kıramıyorum abi. Şurada şok patlaması yaratmam gerekiyor galiba. Hop 1,5 saniye. Aynen öyle. Bir tane daha yapacağız. Çok güzel. Devam edelim arkadaşlar. Allah. Patlamaların arasından geliyorum abi. Bu nasıl bir şeydir abi, boyun. Nereden nerelere abi, vallahi arkadaşlar bayağı. O oyun çok karışıklaştı. Ne yapacağım? He anladım, dur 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 ya, karışık değil. Bunu basılı tutacağım hacı. E tamam. Tamam, karışık diye bir şey yok. Tamam. İlk başta bir karışık geldi her yerde bunlardan koydukları yani. Göz korkuttu öyle söyleyeyim. Arkadaşlar devam edelim. Abi biz nasıl yerlerden geçiyoruz abi, ben bu adamla uğraşmak istemiyorum. Kötü durumdayım. Abi bu adam nasıl yapacağız? Uğraşmasam adamla uğraşmam lazım. Yani görüş açısından çıktım gibi bir şey.
Tamam abi, ben bunu yenerim gibi. Kaça kaç yapar mıyım acaba bunu? Ne kadar garip bir şey bu ya. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu öldürüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurbağayı sonunda yendim ama uğraştırdım. Evet uğraştırdı arkadaşlar. Bayağı uğraştırdı diyebilirim. Aslında çok basit bir şey. Adamın dibine duracağız. Adam attığında yukarı zıplayacağız oradan. Bu çarka şarj patlamamla vurmak aşağıdaki parlayan ya valla üşendim okumaya abi. Şimdi ne yapıyoruz hocam? Ne yapacağız? Şöyle bir şey yapsam. Aa yok. Ne yapacağız hocam? Şöyle bir şey yapsam. Patlattı mı? Patlatmadı. O zaman şöyle bir şey yapsam. Dur, yanlış yaptım. Yıldırımla da çakamıyorum. Nasıl yapacağım acaba abi? Bir dakika. Bu çarkı şarj patlamamla aşağıdaki parlayan kehribarı. Abi ne diyorsun ya, ben anlamadım. Şarj patlamam. Şarj patlama şu işte. Ha şuna mı ateş edeceğiz acaba? Ha tamam. Anladım. Dedim acaba oradan öyle sekecek mi? Allah belanı. Arkadaşlar bu arada kurbağalar çok gıcık ama o iyi, bu kurbağa değilmiş. Bu ne be? Kanka bu boss mu şimdi yani? Bu boss'a iyi yani. Hani kurbağalardan daha az uyuz bir şeye benziyor. Vay hayvan. Gördünüz mü ne yaptığını? Ama bu kadar da... Abi vur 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 vur. Ay, adama neden bir vurdum çok merak ediyorum. Ya bazen böyle düşmanla savaşırken adama bir vuruyorsunuz. O çok uyuz oluyor. Şu an beni çekemez mesela. Bu arada video bayağı uzun olmasın yani. Bak yiyor yiyor. Bak ya terbiyesiz. Ve evet bu kolaymış da. Kurbağa çok uyuz arkadaşlar. Kurbağayı hiç sevmedim. Zaten tipi de bir tipsiz. Arkadaşlar ne sandığı da alamıyor. Sandık da kilitli. Haydi. Sandık da kilitli. Haydi. Hava iyice soğumaya başladı. Abi Allah abi olabilir. Ve bu ne abi? Dolmuş vallahi, oraya okuyamadım arkadaşlar. Hop çok güzel, oradan bir şey açtık.
Ha, bunu ittirebiliyoruz. Bununla beraber o şekilde şeyler yapabiliyoruz ve üstte ne açtı abi, bir şey mi açtı? Ya hepsi gizli alan için miydi abi? Gizli alanı. Ne yapayım gizli alanı? Bir şey söz konusu, bir şey kurtarma söz konusu. Bu gelmiş bana şeydi, Allah'ın belası şey gene geldi. Ha ama bu bir dakika. Abi bu ama adam saklanıyor ama. Adam saklanıyor birader. Ha gerçi ben niye özellik atmakla uğraşıyorum ki, normalde atabiliyorsun. Ha? Bu arada bana vurması önemli değil. Ben zaten videoyu kestim ve 20.000 altın harcadım. Bir kere beni öldürdü zaten bu hayvanlar. Evet, şurada elmas var ama gidemiyoruz. Neyse. Abi şu bölüm bir önce bitsin ya valla. Bak efsane bölümmüş, anlatımı falan efsane ama. Uyuz oldum abi bölüme. Burada da kurbağa var, Allah'ın belası. Burayı açmakla uğraşmayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü Allah. Ben zaten bir yerde keseceğim, belli oldu yani. Sizin sıkılmamanız zaman için. Abi dokunmatik iş. Abi şurada sakın dokunmatik şeyini, huyunu yapma. Oh! Baltaların hepsi bana girdi. İksirler. Abi bir tane iksir içtim, çok iyi oldu. Keşke biraz da kırmızı anahtar alsaymışım. Neyse kapışma oldu en azından. Bir tane daha vurursam 6 olacak. Allah'ım inşallah bu bölüm çok da uzun sürmez. 20 dakika oldu, en fazla 30 bildiğiniz üzere ben keseceğim yani, bu belli. Hop öldün öldün birader, öldün. İnşallah bundan anahtar düşer. Oh Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. O kurbağayla dövüşmeme gerek kalmadı. Burası buz gibi. Kesinlikle donmuş bir çekirdekten kaynaklanıyor. Donmuş bir çekirdek. Ha, dünyanın çekirdeği gibi mi? Galiba. Hayda, buzla ateş edenler. Hiç bunlarla uğraşmayacağım arkadaşlar. Peki kanka. Ben neyle dövüşeceğim şu an? Tam olarak dövüşeceğim şey kim? Bu mu? Bir yaratık sesi duyuyorum. Şu mu bu? Bana şunu mu öldüreceğim? Ha, buna dövüşeceğiz. Tamam. Oo, bu sağlam bir şeymiş de ha. Ya da ben yavaş vurdum hiç ama canı gene fazlaydı. Abi bir dakika, bir sakinleş. Arkadaşlar o zaman ben böyle bayağı bir ilerleyeyim. Ondan sonra gelirim arkadaşlar ben.
Evet arkadaşlar, sonunda herhalde bölümün sonu da geldik arkadaşlar. Baya yani yaklaşık yarım saat 40 dakikada arkadaşlar oynuyorum ve şu daha 2 dakika önce bir bölüm bir yer var arkadaşlar. Abi bir şeyi mi kaçırıyorum? Evet arkadaşlar, burada da ay haritası sandığın mavi şeyli sarılı hali. Böyle buz boğazları falan geldi. Buz iskeletli çağıran zaten göz ama ah tabii ki işte bu şey yapan ama onu işte oraları gösteremedim arkadaşlar. Abi buzda kayıyor, havada bir yer yıldırımla kalkana, o yeşil kalkanı indirmem lazım. Adam sürekli kaydığı için iki kere öldüm yani, o da ayrı bir uyuz bir şey. Allah. Tabii ben şey yapmaya daldığım için. Bu ne abi şimdi? Bana büyük bir fight yaşattırma zaten yani, bayağı bir oynadık, bayağı bir şeyler yaptık. Allah geliyor. Abi ama sen bana böyle bir bir vurdurtturacaksan olmaz ya. Ya bir bir nedir ya? Bir ne ya? Bir de en gıcık yan ne biliyor musunuz? Adam size vurduğunda adam bayağı böyle sizi yavaşlatıyor. O hile taktik de yapamıyorsun. E kanka aynen, kalkanı bir kapat bakayım, ne yapacaksın o zaman. Abi ben bunu nasıl yeneceğim? Acaba neden? Abi bir kere donmamamız lazım bu arada ya. Abi adamla hiçbir zaman kapışmadığım için, ilk kez böyle bir şeyle kapıştığım için zor zor. Ya ben videoda olduğum için zor. Yoksa ben bunu sakin sakin alırım ama şu an video korkusu var abi. Kanka ben ne yapacağım bunu? Ya ne kadar saçma bir şeymiş bu. Bir dakika, ateş etmeyle uğraşmayalım. Ateş etmeyle uğraştığımızda çünkü şey oluyor. Yok, donmamamız lazım abi. Donmadığımızda bu arada bayağı iyi iş yapıyoruz ama. Allah, buz kristalleridir falandır filandır, her yere bir şey atıyor bu hayvan. Tamam, kalkanı kırdık. O kırmızı bar geldi. Bu kırmızı barı da indirdiğimizde herhalde adam komple bitecek. Dur abi, dur dur dur. Ben bir kere öleceğim kesin ya valla. What? Abi çaprazlama kristal. Bakın gördünüz mü? 20.000 para harcıyorum abi. 20.000. Bu bölüm bitirdiğimizde diğer gelecek videolar şey oynayabiliriz arkadaşlar. Bu arada kalkanı açmam lazım. Ultimate'i kullanınca kalkan oluyor arkadaşlar. Bizim kadın karakterde sadece mızrak atıyor da hala mızrak atma özelliği var ama kalkan özelliği yok ve lütfen öl abi, lütfen öl ve çok zorlamadı ama yani gıcık bir bossmuş abi. İki de yavaşlatıyor. Allah'tan bizim karakterin şu zırhı falan aletleri güçlü de arkadaşlar ve bu mini boss muydu?
Abi benim anladığım kadarıyla bu boss'tu bence. Mini boss değil ama boss'lardan veya mini boss'lardan para çıkıyor zaten, onu biliyoruz. Ve arkadaşlar anahtar düşürdük ve açtık arkadaşlar anahtarı ve evet giydik. O astronot kıyafeti değil mi? Bir kaska eksik işte. Evet bitti. Allah. Bu ne abi? Vurabiliyor mu? Ben gidiyorum. Bu ne abi? Aa bir şey vermiş. Bir portal aç. Açtım. Abo! Portal açtık ha, bizim işte kadın karakterine benimle geliyorsun dedi ya. Zindanı tamamla. Oy arkadaşlar, bu nasıl bir zindandı? Magic Rampage'di abi. İlk kez bu kadar zor bir zindan oynadım ve evet yani mantıken son zindan olduğu için olabilir ve o bu ne be? Bura nere? Abi altınları topluyoruz. Abo. Bizi içine çekti ya. Sen sadece sapkın bir düşüncesin. Abi biz neredeyiz? Hafızasına mı kilitledi bu adam bizi? Ne yaptı? Seni kötü bir fikir gibi ezebilirim. Abi biz adam düşünce gibi davranıyor ya. Biz düşünce gibi sanki. Abi bura nereye? İlerleyebiliyor muyuz? Devam edecek. Aynı ejderhada olduğu gibi. Abi bura nereye adam? Abi bizim kral harbi bu arada psikopat. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim kral psikopatı en önünde gideni. Ödül odası arkadaşlar ve bundan sonra da arkadaşlar işte Squash'ın videosu gelecek ve 9. oda dedi abi. Orada ben zırhı yani o şey yapmam zaten, o güçlü olduğum için arkadaşlar ve arkadaşlar aha. Evet. Çıkıyoruz. Merdivenler oluşuyor. 45 çok yakında mı? Abi ama böyle yapmayın işte. Bak bunu yapmayın işte ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Make It Rampage'i şu anlık bitirdik. Gördüğünüz gibi 44'ü de oynadık. Bayağı uzun bir bölümdü arkadaşlar. Yani ben kesmesem 30-40 dakika rahat olurdu. Rahat olurdu yani. Bayağı uzun bir bölümdü arkadaşlar. Bir tane bölüm yani bir 30-40 dakika oldu yani benim için. Sizin için daha da kısa. Ama videoda 27 dakika oldu arkadaşlar. Umarım çok izlerken sıkılmamışsınızdır. İzlerken tam tersine keyif almışsınızdır. Arkadaşlar 45 çok yakında diyor arkadaşlar. O zaman oyunu hiçbir zaman silmeyeceğim. Oyun hep benim telefonumda duracak arkadaşlar. Güncelleme geldiğinde de sizlerle beraber oynayacağız. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Sonunu da çok merak ediyorum arkadaşlar. En sonu çok garipti yani. En son ne oldu ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman da olsun. Arkadaşlar ben size video like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi bakın bay bay.